Merhaba çocuklar, dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisinde sosyal etkinlikler diye bir başlığımız var, bir etkinliğimiz var. Sosyal etkinlikler ne diye soracak olursanız, mesela bizim yaptığımız çalışmalar, mesela koro çalışması yapıyoruz, halk oyunları çalışması yapıyoruz. Bunlar bizim sosyal etkinliklerimiz. E, sosyal etkinlikler çocuklar genelde okuldan sonra yapılır ama biz bunları okul içerisinde ders esnasında ya da dersten boş kaldığımız zamanlarda serbest etkinlikle beden eğitimi derslerinde yapmaya çalışıyoruz. E, gezilerimiz, halk oyunlarımız, korolarımız, bunlar bizim sosyal etkinliklerimiz. Ee, şimdi halk oyunu kursu açma şeyi var. Ee, halk oyunu oynamak isteyenler bana özelden yazarsa okul sonrasında onlar için bir halk oyunu kursu açmak açmayı düşünüyorum. Çünkü gönderdiğim videoyu gerçekten çok güzel yapan öğrencilerim var. Ee, ilgisi, isteği ve yeteneği olan öğrencilerin bu kurslara dahil olarak okul sonrasında çalışmalarına devam edebilirler. İlginiz ve yeteneğiniz, yeteneğinize göre, ilgi ve yeteneği daha önceki derslerimizde de işlemiştik. Şimdi sizden bu dersle ilgili yapmanız gereken e, Hayat Bilgisi ders kitabı sayfa yirmi dört ile yirmi beşi dikkatli bir şekilde okumanızı istiyorum bugün. Evet, anlayarak çocuklar artık bilgiye kendiniz ulaşmanız gerekiyor. Bu iki sayfayı lütfen anlayarak okuyun. Ödevlerimiz, videolarımız çok uzun değil, ödevlerimiz çok yoğun değil evde. Lütfen buna dikkat edin. Hikaye kitaplarını okumayı ihmal etmeyin. Özellikle tekrar okuması gerekenler. Cuma günü tekrar onlar için hikaye sınavı yapacağız. Ee, lütfen dikkat ederek yapın. Çok yoğun bir dersimiz yok. Elinizden geldiği kadar bunlara dikkat ederek eğer evde hazırlıklı gelirseniz sınıfta yaptığımız etkinlikler, işlediğimiz ders, çalışmalarımız, mesela bugün grup çalışması yaptık. Ben de çok keyif aldım. Sizler de çok eğlenerek öğrenmeye çalıştınız. E, bu tarz etkinlikleri ve ödevleri daha rahat, daha eğlenerek ve tadını çıkarak yapacağınıza inanıyorum. Hepinize kolay gelsin.